Merhaba dostlar. Yepyeni bir son durum. Vallahi yavrular işte büyütüyorum. Küsenler oluyor. Küstü. Biri yine küstü. İlaç verdim. Şu çikolatayı düzelttik. Ee, şu sanki ya biraz böyle kafa döndürüyor gibi. Şu buydu galiba. Bir tane de öyle krem rengi var. O da küsmüş. Sarı küsmüştü. Onu biraz düzelttim. Şu büyük sarı. Ama bir dengesizlik var. Ateş geçirmiş yani ben ilacı verene kadar baksana. Bir gariplik var. Abi uyumuyor, uyumuyor. Buranın iklimine uymuyor. Kuşlarda bir hata yok. Yani şu an hava yanıyor mesela. Akşam bir anda serinliyor. Çok serinliyor bak. Yıkanacaklar. Blotikli su yaptım. Bakalım yıkanabilecekler mi? Yani içti lan blotikli suyu. Yani e, bir kapak koyun diyorlardı. Böyle yarım kapak gibi bir şey koydum. Bakalım yıkanabilecekler mi? Bir şey olmaz herhalde değil mi? Ne bileyim ya. Dur bakalım, biri yıkansa hepsi yıkanacak. Kelebek yavru kötü durumda yani, bilmiyorum. Düzelmiyor abi, ne yaptıysam düzelmiyor. İştahı da yok. Onu bir daldırdım çıkardım suya. Çok bit vardı üstünde. O sivrisineğe bak yavşak ya. Çok sivrisinek bastı ya. Vallahi billahi. Postalar nasıl kuzu gibi mübarekler kuzu. Nazar, nazar mazar etmeyin yani, kusura bakmayın. Yani nazar edenin gözü çıksın hesabı. Yapacak bir şey yok. Karalı anaları yiyorlar, yesinler abi zaten. Onlara feda ettik. Durum mu burada? Bu kümes böyle. Dur bakalım ne olacak. Bir takım lan şuradan çekiyorum, köşede yumurtlamış postalar yumurtladı bu arada ha. Yumurtaya kovalayan da var. Dur bakalım ne olacak. Şimdilik hoşça kalın. Abi sopayı kamçıyı vuruyorum. Vallahi vuruyorum ya. Yani Osman abimin verdiği şey bu dışarıda olmuyor abi. Kırıldı ya. Vallahi kırıldı o. Ucuna bağladığım incecik poşeti bile kaldıramıyor. Kırıldı. Kaç yerinden kırıldı. Yapmaya çalıştım olmuyor. Yani öyle kaldı. Onunla olmuyor abi. Teleskopik şey alacağım. Alüminyum bu. Yüksek binaları falan şey yapıyorlar ya, temizliyorlar camlarını. Ha, dokuz metre buraya her türlü yetişir. Yani bu yedi metreydi. Az bir fark kalıyor. dokuz metre tam oraya denk gelir yani. dokuz metrelikleri var. Bunları var ya, ne biçim zorluyorum biliyor musun? Lan şu iri sarı bile uçtu ya. üç dört tur attı vallahi billahi. Şaka maka. Böyle abi, bundan sonra böyle. Semizotlarına saldırıyorlar. Saldırsınlar kendi kendilerine.
Vitamin yapıyorlar işte. Yani önlerine koymama gerek yok. Zaten <laughs> iyi buduyorlar yani. Orada da gitti gidiyor duvarı yiyorlar işte, eski alışkanlıkları birkaç tanesi. Şu yavru da kafa döndürüyor gibiydi. Şey yaptı. Şunları bakıma alıyorum. Çok zayıfladı ya. Bu ayak yumurta felci gibi bir şey oldu ya bu. Salmonella kaynaklı. Her yerde sivrisinek kaynıyor. O da öyle küsmüştü. Onu da doyuruyorum öyle. Do- doysunlar abi bunlar. Zayıflamışlar yani. Sizinle de bak vurayım kamçıyı. Ya şu yavru cesaret edemiyor yavrular. Bir de şu kaplan kelebek kaçmıştı, hatırlıyorsunuz değil mi? Götünü kaldıramıyor şimdi. Bak içeriden içer. Şşş. Şşş. Yavru da toparladı bak. Öyle yok, öyle yok. Oturmak yok. Bak o da toparladı kendini sabuni. Ama biraz dengesiz uçuyor bak. Bak, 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 bak. Bak. Saçmalıyor. Saçmalasın abi. Korkutucu işte bir yere kadar işe yarıyor. Arap çapar çok güzel uçmak istiyor, dönmek istiyor. İşte indiriyorlar. Videoya başladık ya, herkes arar şimdi. Arıyorlar da. Dur bakalım. Vallahi arkadaşlar kuşları fena yaptım ya. Tam askerler abi, tam. Vallahi uçmayanlar da uçacak lan sanki. Dursun bu kadar kuş ya, fark etmez. Yok o uçmayacaktı, bu uçacak mıydı falan. Uçuyor uçuyor, hepsi uçuyor. Bir tek şu işte salmonella atlatanları zayıf düştüler, onları doyuruyorum. Abi yavrular, bunlar da bir tane yavruyu öldürmüş bile isteye. Yavşaklar. Dün hiçbir şey yoktu yavrunun. Bilerek öldürüyorlar abi. Hı. Şaşardım zaten öldürmeseler. Kelebek de abi şey. on üzerinden yedi. yedi abi. Yavru bakımında yedi. Uçuşta da uçuşta da yedi sekiz. Baska da o şekil. Ne oldu oğlum? Yem vermiyorum. Ne oldu? Bak böyle askerler. Şimdi videoya başladım ya. Hiç aramayacak. Gündüz arasam açmayan adamlar arıyor. Videoya başladık ya. Neyse. Ya bunları açıyorum abi. Şu karalahanaları çok güzel yiyorlar. Yesinler. Zaten karalahanalar da kendilerini bıraktı. Yani yanlış ekim yani. Annem başka bir şey diye ekmiş. Karalahana çıkmış. Karalahana yemiyoruz biz. Ne ya o? Postalar güzel götürüyor onu. Götürsün abi. Postalardan biri yumurtaya yatıyor. Ötekiler yumurtladı yumurtlayacak. Ya bu şeyleri de buraya aldım ya, samurları.
Yani bunlar da ekstra yavaşlatıyor uçum kümesini. Adamı gıcık ediyorlar yani. Ha uçuyor mu? Uçuyor da. Yok abi hantal kuş yani, kasalı kuş. Dur bakalım orada dursun ya. Bir, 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 bir film çevireceğiz. İşte o merkezde biri vardı. Kelebekleri burada Kastamonu grubunda paylaştım. Postayla takas ederiz dedi. Bir şerefsiz o geçen sene de beni oynatmıştı. Öyle bir çocuk var ya burada. Neredeydi? Seydiler'de mi ne yaşıyor? Ya böyle bir şey yok. Zevk alıyor sanki ya. Kendi diyor takas yapalım, sonra telefonlara bakmıyor. Yani arıyorsun bakmıyor. Mesaj atıyorsun görüyor, cevap vermiyor. Ulan sanki yani böyle yani yalvartmaya çalışıyor sanki. Çok da sikimdeydi senin kuşların ya. Bir bir götüne sok yani. Sonra grupta yazınca da grup onunmuş meğer. Gruptan attı beni. yedi kişilik WhatsApp grubu var. Çok üzüldüm ya ben de. Vallahi beni gruptan attı. Ben ne yapacağım yani? Hüngür hüngür ağladım. Bir de şey yapıyor böyle. Ya kardeşim kuşlara iyi bakamıyorsanız bakmayın falan. Yarrak sen kimsin? Senin yaşın kadar kuşçuluğum var benim ya. Senin ömrün kadar kuşçuluğum var benim. Sikik. Yani ne alaka yani bir de. Sanki ben bakamıyorum falan dedim kuşlara yani. Ruh hastası ya. Neyse. Durum bu yani. Bir şeye baktılar ama neye baktılar bilmiyorum. Yesinler biraz, otlansınlar. Oo görüyorsun cengaverleri. Güzel güzel. Vallahi güzel. Ha bazıları yüksek postaların. Yüksek olsun abi işte başladık ya. Yüksek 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 neydi? Belçika mıydı? Hollanda mıydı? Yüksek olanlar, kısa olanlar Alman mıydı? Neydi? Bir şey öyle bir şey var. Belçika mıydı? Öyle bir şey görmüştüm, okumuştum. Olsun abi, yüksek olsun. Uçsun da abi, postalık yapsın da. Şuna bak baba ya. Çok hoşuma gidiyor bunun tipi. O gözünün kenarlarındaki. Bak mesela şunun, şunun da tipi çok hoşuma gidiyor soldakinin. Ha, yüksek ama yapacak bir şey yok yani. Göz etrafındaki çilleri milleri. Muhteşem. Yani muhteşem. Yani durum şekil bu. Bak şunun mesela gıdığındaki çiller miller çok hoşuma gidiyor ya. Ya şunun kanatları geliyor biliyor musunuz? Bu pır der gider. Vallahi gider. Kanatları geliyor. İyice bir gelsin de abi onu. Geliyor yani bir anda vın deyip gidebilir şu dişi. Vallahi gider. Unutmamam lazım. Dur bakalım ne olacak.
Bir de bakalım ne olacak. Onu da, onu da makaslamam lazım. Durum şekil bu. Hadi hoşçakalın. Ya bunlar da işte öldü. O büyük sarı öldü. Bir tane krem rengi vardı. O gitti. E şu çok sağlıklıydı. Bu da su kaynattı. Bunu iyileştirdik birkaç kere. Yine bu da öyle küskün. Şunu, şu düzeldi. Yani yemini memini yiyor kendi kendine. Bunu salla baştan döndürdük. İşte bu da kafa döndü. Ya burada bunlar hasta oluyor abi. Ateş geçiriyor. Bak al böyle. Küçücük yavru. Havalar bir soğudu bir ısındı. Bir soğudu bir ısındı. Olmuyor abi. Yani süs kuşu olmuyor buralarda. Durum şekil bu. Devam ederiz. Evet arkadaşlar, e, postalarımız burada yalnız kaldı. Bir tek yavrular var. İşte iki tanesi öldü abi. Vitaminlerle, onlarla, bunlarla bakıyoruz. Hava nasıl biliyor musunuz? Şurada şu takım bir yuva kızdırıyor. Kara kanatlar yuva kızdırıyor. Bunlar da yuva kızdırıyor. Bak erkeğe yatmış. Dişisi yatıyordu. Dişisi hangisi? Şu. Ee, iyi. O biraz küt gagalı falan filan. Bu uzun, yüksek kuş. O biraz alçak birbirlerine. Bak bunlar yuva kızdırıyor. Bunlar nöbetleşe yatıyor. Kara kanatlar bir burada yuva kızdırıyorlar. Yani orada bir yumurtada yatanımız var. Bir de çıkıyorlar şu köşede. Çık lan, ezileceksin. Bir de işte bunlar uçamıyor. Ağır kuş diye. Ulan sanki şeyler çok. Hani ya şu kameraya da devamlı kafamı çarpıyorum ya. Ee, bunlar uçamıyor. Ağır kuş diye. Buraya aldım. Yani belki bir soy üretirim onlardan hani. Ya çekil oğlum, ayağımın altına giriyor ya. Ulan adım attığım yerde ayağımın altına nasıl girersin ya? Ya bunu nasıl başarırsın ya? Soğuduk ya öteki ırklardan, fırçalıyoruz. Ama harbiden adımımı bir yere atıyorum, oraya ayağımın altına geliyor harbiden. Ezilecek. Aslan baş ha. Vallahi iki üç tur attı, dört tur attı vallahi bunlardan bir tanesi ama hangisi bilmiyorum. Yapsın onlar da yumurtlasın bakalım ne olacak ya. Kelebekleri daha işte kelebekler de üremede. Eh işte yani. Kasalı kuş falan diye belki bunlara da bakıcılık yaptırırım postaların yavrularına. O dursun, çeşit olsun, renk olsun. Ama daha posta bulacağım yani bunlar. Bunlarda yani bir sıkıntı var. Ne sıkıntısı var? Yo, şu erkek mesela.
Yani bir tane şu herhalde galiba sarı kanat şey, e, sarı kanat erkeğin dişisi yok galiba. İri olanın. Dur bakalım. Ya bunlara işte bilezikler olmuyor, normal bilezik. Aslında bilezik yapsam hangisi hangisiyle eş. Çok güzel olacak ama yapamadık yani, yapamadık. iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Posta abi. Postalar böyle yani. Ha, daha sonra düzeltiriz. Ya önemli olan ben bir uçkun filo yapayım. Ondan sonra değmeyin keyfime. Durum bu. Bunlardan bir, birer ikişer ağız yavru alsam. Dur bakalım ne olacak. Hadi Allah'a emanet.